Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı günler dilerim. Bugün on dokuz Ekim iki bin yirmi bir günlerden salı, saatlerimiz on üç sıfır biri gösteriyor. Hepinize sağlık, mutluluk ve huzur temenni ederim. Umarım şansımızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı çok güzel bir gün olur. Bunu en içten dileklerimle temenni ediyorum. Sevgili yarışseverler, bugün on dokuz Ekim iki bin yirmi bir Salı günü gündüz programı Adana Yeşiloba Hipodromu'nda koşulacak. dokuz koşuluk güzel bir programla start alacak. Burada öncelikle Adana ikinci altılı ganyan analizimiz olacak. Yine akşam yarışları Diyarbakır'da koşulacak. dokuz koşuluk programla tamamlanacak. Adana ikinci altılı ganyan analizimizin ardından Diyarbakır at yarışları analizlerimle karşınızda olacağım. Öncelikle Adana ikinci altılı ganyan analizlerimle karşınızdayım. Bütün arkadaşlarımdan ricam YouTube kanalımıza destek vermeleri. Arkadaşlar bu kanal bir kişi bir kişi buralara kadar geldi ve hızlı tırmanışını devam ettiriyor. Sizler de kanalımıza abone olursanız kanalımızın büyümesinde pay sahibi, katkı sahibi olursunuz. Bunu emeklerimin karşılığında sizlerden rica ediyorum diyerek Adana ikinci altılı ganyan analizime geçiyorum. Adana'da dokuz koşuluk bir program mevcut. İkinci altılı ganyan programın dördüncü koşusuyla üç yaşlı Arap safkanlarının bin iki yüz mesafe kum piste koşulacak. Handikap on beş yarışıyla start alacak. Burada öncelikli şans vereceğim isim üç numaralı Şen Atik olacak. Safkan'ın koşu stili özellikle Müslüm Çelik'in at binme stiliyle çok iyi uyum sağlayacağını düşünüyorum. Bugün Atik Bey temsilcisi üç numaralı Şen Atik isimli safkanı öncelikli şanslı isim olarak öneriyorum. Yine koşmuş olduğu kum yarışlarda çok yüksek performans sergileyen, evet arkadaşlar, iki numaralı Hasan In My Heart Elazığ'dan gelmesine rağmen bugün Hişman Çizik faktörüyle bu rakiplerinin yanında yine etkili olması normal sonuç olacaktır. Bugün kuponlarda mutlak suretle bulunması gereken isimdir. Yine bir numaralı Caymaz'ın oğlu grubun kaliteli safkanı, yüksek handikapıyla da kendini belli eden bugün, e, Ercan Çankaya idaresinde piste çıkacak bir numaralı Caymaz'ın oğlu da ilk üç safkan içerisinde yer almalı. Yine dört numaralı Al Toprak, altı numaralı Yunus Şah ve yedi numaralı Oğlum Giray isimli safkanlar sırasıyla bütçe durumunuza göre düşünülmesi gereken safkanlardır. Ve altılı Ganyan'ın ikinci ayağı üç ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının bin dokuz yüz mesafe çim piste koşulacak şartlı beş yarışı. Burada da iki numaralı Mala Moja bugün Akın Sözen idaresinde piste çıkacak. Kaliteli safkan, her ne kadar yerinin bu grup olmasa da, evet, yani bu safkanın yeri esasında grup yarışları arkadaşlar. Ama her ne problemi var bilmiyorum. Bugün iki numaralı Malamoja bu grupta söz sahibi olacak isimdir. Yine altı numaralı Free Solo özellikle form durumunu çok yükselttiğini görüyorum. Bugün Mert Gökalp Arslan idaresinde dikkat diyerek ikinci şansı altı numaralı Free Solo isimli safkana veriyorum. Yine son yarışında sonlarda yaptığı çok etkili ataklarla bir numaralı Kereme ile esasında ilk yarışlarında önlerde tempo kurmayı, önlerde kaçmayı tercihliyordu bir numaralı Kereme ile, ama son yarışında Mehmet Salih Çelik idaresinde çıktığı yarışta sonlarda etkili geldi. Rakibi Malamoje'yi geçemedi ama bir aksiyon daha olsa rakibi Malamoje'yi de geçecekti. Bugün bir numaralı Kereme ile de başarılı aprantisi Aziz Akdemir idaresinde ilk üç safkan içerisinde değerlendirilmeli. Yine Gökhan Kocakaya idaresinde piste çıkacak dokuz numaralı Wind Blast, hayal kırıklığı yaratan bir safkan. Beklentiler çok çok üzerindeydi. Ee, tabii dokuz numaralı Wind Blast daha kaliteli yarışlarda, daha e, üstün gruplarda koşması gereken bir safkan. Bu safkanın da ufak tefek problemleri var arkadaşlar. Ben dokuz numaralı Wind Blast isimli safkanı da bu koşuda altılılarda bulundurulmaktan yanayım. Yani burayı da iki, altı, bir ve dokuz şeklinde değerlendiriyorum. Altılı Ganyan'ın üçüncü ayağı dört ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının bin üç yüz mesafe çim piste koşulacak dişlere mahsus kısa vade yedi yarışı. Sevgili yarışseverler, tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde verdiğim ücretli bir WhatsApp grubumuz var. Ücretli WhatsApp grubumuz aylık yüz liradır. Yine deneme amaçlı katılmak isteyen arkadaşlarımıza özel on beş günlük deneme katılımımız var. on beş günlük deneme katılımımızda elli liradır. Aynı, aynı zamanda iki aylık katılmak isteyen arkadaşlarımıza yüz elli, üç aylık katılmak isteyen arkadaşlarımıza iki yüz lira şeklinde, e, indirim uygulayabiliyorum. Grubumuza dahil olmak istiyorsanız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini yazı ile paylaşabilirsiniz. Rakam ile telefon numarası bilgilerini paylaştığınız zaman sistem bunu spam olarak algılıyor ve otomatik olarak siliyor sevgili yarışseverler. Aynı zamanda Gmail adresimize telefon numarası bilgilerini rakamsal olarak da paylaşabilirsiniz. Gmail adresimiz okan güner t v et gmail nokta com. Mail adresime de, e, adresimize de telefon numarası bilgilerini paylaşabilirsiniz diyerek altılı Ganyan'ın üçüncü ayağı dört yukarı yaşlı Arapların bin üç yüz mesafe çim piste koşulacak kısa vade yedi yarışı, dişlere mahsus bir yarış. Burada özellikle son yarışında belki gülecek bazı arkadaşlarım ama onunculuğa girişte inanılmaz bir atak, inanılmaz bir performans sergilediğini gördüğüm ve beni adeta şaşırtan bir safkan, Özgün An temsilcisi Bamka üç torunu dört numaralı Çivit isimli safkanı bugün Akın Sözen İdaresi'nde ben birinci şanslı isim olarak önereceğim. Yine bir numaralı Tumbul Çiçeği her yarış dört beş boy startta kalsa da yedirerek koşmayı seven bir safkan. Esasında kalıp olarak, eşkal olarak çok çok kaliteli bir safkan. Bugün tam adamı biniyor. Bugün Gökhan Kocakaya arkadaşımız biniyor. Ben bir numaralı Tumbul Çiçeği'ni de dört beş boy startta kalacak olsa dahi bu mesafede bin üç yüz mesafe çimde bu rakiplerini ekarte etmesini bekliyorum. Bugün bu safkana dikkat diyerek ikinci şansı veriyorum. Yine üç numaralı Benzenci grubun kaliteli safkanı bugün sert jokeyi Hişman Çizik idaresinde ilk üç safkan içerisinde değerlendirilmeli. Yine Müslüm Çelik idaresinde çok iyi yarışlarını izlediğimiz Boz Yiğit temsilcisi Şövalye torunu iki numaralı Bir Tanem'de bugün kuponlara yazılması gereken isimdir. Ben yedi numaralı Güzel Çocuk'ta deyip bu aya kapatıyorum sevgili yarışseverler. Burayı dört bir üç iki yedi şeklinde değerlendiriyorum ve altılı Ganyan'ın dördüncü ayağı dört ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının iki bin iki yüz mesafe kum piste koşulacak handikap on beş yarışına geçiyorum. Buraya banko bir isimle değerlendireceğim. Özellikle son yarışında gerçekten çok çok etkili bir performans sergileyen Yıldızoğlu gibi bir safkanın torunu olan Boz Yiğit temsilcisi yedi numaralı Akdeniz Fırtınası isimli safkan bana göre bugün uygun grupta bu rakiplerini rahat geçecektir. Ben günün banko ismi olarak altılı ganyanın dördüncü ayağında yedi numaralı Akdeniz Fırtınası isimli safkanı yarışsever arkadaşlarıma öneriyorum. Arkadaşlar altılı ganyanın dördüncü ayağında sekiz numaralı Şehrin Kralı yarıştan çıkmıştır. Yine altılı ganyanın beşinci ayağında favori safkan altı numaralı Rising Man isimli safkan yarıştan çıkartılmıştı. Bundan akşamdan haberimiz vardı. Özellikle altı numaralı Rising Man'in koşmayacağı hakkında akşamdan bilgi sahibiydik. Arkadaşlar altılı ganyanın beşinci ayağı iki yaşlı İngiliz safkanlarının bin üç yüz mesafe kum pistte koşulacak maiden yarışında öncelikli şansı iki numaralı Çukurova, Çukurova Bey'i isimli safkana vereceğim. Bugün Gökhan Kocakaya idaresinde bana göre birinci şanslı isim olarak düşünülmeli. Yine üç numaralı Gel Gün Gör isimli safkan beğenimi kazanan başka bir isim oldu. Bugün Mehmet Salih Çelik idaresinde Güngör Baba'nın tayı üç numaralı Gel Gün Gör isimli safkan ikinci şans vereceğim isim olacak ve son isim olarak da yedi numaralı Angel of Sand isimli safkana yer vereceğim. Ve altılı ganyanın kapanış koşusu son ayağına geçiyorum. Son ayak analizimden sonra yine ufak altılı ganyan ve yedili plasede tek e, tavsiyem olacak sevgili yarışseverler. Artık biliyorsunuz yedili plase analizi vermiyorum. Yedili altılı ganyanın son ayağı programın dokuzuncu koşusu üç ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının iki bin mesafe kum pistte koşulacak handikap on yedi yarışıyla kapanacak. Burada altı numaralı John Wick grupta kalitesiyle, özellikle bu mesafelerde kalitesiyle ön plana çıkan isim. Bugün Müslüm Çelik idaresinde benim ilk şans vereceğim isim olacak. Yine son yarışında kısa vade altı yarışta çok güzel bir dördüncülük elde eden, özellikle sonlarda çok etkili gelen Mavi Kılıç arkası dördüncü gelen bir numaralı My Pride bugün ağır kilosuna rağmen bana göre bu grupta yine söz sahibi olacak isimdir. Yine üç numaralı Shadow Man. Arkadaşlar Shadow Man'i daha taylığından, daha ilk koştuğu yarıştan beri kumda başarılı olacağını, kaliteli bir safkan olduğunu sizlere defalarca söyledim. Defalarca sizlere banko olarak verdim. Bugün Adana'da koşacak. Ben bugün Hişman Çizik İdaresi'nde üç numaralı Shadow Man'i de kuponlarda Evet, bulundurmaktan yanayım. Yani burayı altı bir üç bir safkan daha söyleyeceğim. <coughs> Özür dilerim arkadaşlar, yutkunurken. Evet, burada bir safkan daha söyleyeceğim sevgili yarışseverler. Ee, yine Mücahit Bayır idaresinde bir yarışını izlemiştim. Özellikle çok diri görmüştüm safkanı. Royal Abjar torunu Bosporus temsilcisi yedi numaralı Pro bugün Mücahit Bayır idaresinde yine bu yarışta sürpriz şansına sahiptir. Dikkat diyerek bu yarışta dördüncü şanslı bu safkana veriyorum. Ve ufak altılı ganyan analizime geçiyorum. Ufak altılılarda şu şekilde bir değerlendirmem olacak. İlk ayakta üç numaralı Şenatik. Yine iki numaralı Hasan in My Heart. bir numaralı Caymaz'ın oğlu. dört numaralı Al Toprak. Evet. Yine altı numaralı Yunus Şah şeklinde değerlendireceğim. Buradan bir safkan çaldık. Altılı ganyanın ikinci ayağında iki numaralı Malamoja, altı numaralı Free Solo, bir numaralı Keremeyle ve dokuz numaralı Wind Blast şeklinde değerlendireceğim. Altılı ganyanın üçüncü ayağında yine dört numaralı Çivit, bir numaralı Tumbul Çiçeği, üç numaralı Benzenci, iki numaralı Bir Tanem ve yedi numaralı Güzel Çocuk. Buradan e, safkan çalamadım. Ayırmadan yazacağız bu safkanları arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağında yedi numaralı Akdeniz Fırtınası isimli safkanı banko olarak tercihledik. Altılı Ganyan'ın beşinci ayağında iki numaralı Çukurova Bey'i, üç numaralı evet arkadaşlar Gel Gün Gör ikilisine yer vereceğim. Altılı Ganyan'ın evet beşinci ayakta da altıları üçte bir oranında rahatlattık sevgili yarışseverler. Ve altılı Ganyan'ın kapanış koşusu son ayağında altı numaralı John Wick, üç numaralı bir numaralı My Pride ve üç numaralı Shadow Man isimli safkanlara yer vereceğim. Buradan da bir safkan çalmış olduk sevgili yarışseverler. Ve yedili plase analizlerim olacak. Arkadaşlar yedili plasenin ilk ayağında bana göre bu rakiplerin yanında çok etkili koşmasını beklediğim beş numaralı Katrecik ve altı numaralı Grey Runner ikilisi yeterli olacaktır bana göre. Yine yedili plasemizin beşinci ayağında yedi numaralı Akdeniz Fırtınası günün bankosu olmaya aday. Bana göre yedili plasemizin altıncı ayağında da iki numaralı Çukurova Bey'i ikiliyi yani yedili plaseyi bozmayacak safkandır diye düşünüyorum. Hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinize sağlık, mutluluk ve huzur temenni ederim. YouTube kanalımıza abone olmayı, kanalımıza destek vermeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın sevgili yarışseverler.